Çocukların bilgisayar başında ne kadar vakit geçirmeleri gerekir? Teknoloji bağımlılığını nasıl anlarız? Peki teknolojiyi nasıl faydalı kullanabiliriz? Doçent Doktor Yavuz Samur şimdi Günaydın Hayat'ta yanıtlıyor.
Merhaba Yavuz Hocam, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Hocam e, siz çocukların dijital çağda oyun oynamaları, ekranda e, ekranda ne kadar vakit geçirmeleri konusunda uzmansınız.
Doğru.
Ne yazık ki son dönemlerde çocuklar çok fazla ekrana maruz kalmış olabildi. Çünkü evden eğitim gördüler, uzaktan eğitim ve sonra bir alışkanlığa dönüşmüş olabilir birçok çocukta.
Doğru.
E, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi maalesef daha önce e, zaten çocuklarımız çok az sokağa çıkabiliyorlardı. E şimdi pandemi üzerine eklenince çocuklar artık sokağa da çıkamamaya başladılar.
Evet.
E sokağa çıkamayan çocuk da ne yapıyor? Evde vakit geçiriyor. Evde de kendini eğlendirmek istiyor ister istemez.
E, çocuk tabii ki.
E, yani sonuçta ya annesinin babasının tepesine çıkacak ya da <laughs> e, annesi babası istemiyorsa ya da yoruluyorsa belli bir yerden sonra da ekrana bakmak istiyor tabii ki haklı olarak.
Hı hı.
Çünkü orası çok eğlenceli. Çok güzel bir dünya var orada.
Renkli bir dünya.
Ancak o derya, adı üzerinde derya, deniz, her şey var iş, işin içerisinde.
Evet, evet.
Ee, sokakta da tabii ki tehlikeler vardı ama buradaki tehlikeler biraz daha farklı tabii ki. O yüzden e, mümkün olduğunca bu tehlikelerin içerisine, bu dünyanın içerisine çocukları böyle e, salıvermemek lazım diye düşünüyoruz.
Peki ebeveynler ne yapması gerekiyor bu noktada? Nasıl onu kontrol edebiliriz? Çünkü dediğiniz gibi bir derya deniz orası.
Evet.
Ee, kötü içeriklerden nasıl kaçınabiliriz çocuklarımız seyret? Çünkü bırakıyoruz ekran başına, ne seyrettiğini gerçekten her zaman kontrol edemiyoruz. Özellikle birazcık daha yaş grubu büyük olan çocuklar için söylüyorum.
Doğru. Çok doğru. Yani zaten yaş büyüdükçe sıkıntılar e, farklılaşmaya başlıyor. Küçük çocuklarda nispeten biraz daha iyi, yani okul öncesi, ilkokul, ortaokul daha kontrol edilebilir.
Hı hı.
Ama ortaokula kadar bu işi tamamlamamız gerekiyor, bu işi halletmemiz gerekiyor. Ondan sonra lisede çocuğu biraz daha kendi haline bırakmamız gerekiyor. Orada da yine sınırları korumamız lazım. Şimdi ne yapmalıyız? E, belli başlı yapmamız gereken şeyler var. Bunlardan birincisi yaşa uygun mu değil mi?
Evet.
Bunu kontrol edeceğiz.
Hı hı.
Bütün uygulamaların, bütün oyunların belli bir yaş, yaş sınırı var. Yani e, X oyununu oynuyorsanız o oyunun oynayabileceği bir hedef kitle var.
Hı hı.
Yani bu oyunu on yaşın altındaki çocuklar kullanamaz, oynayamaz diyor mesela. Ya da bu uygulamayı, bu bir sosyal medya uygulaması da olur, on üç yaşının altındaki çocuklar kullanamaz diyor. Dolayısıyla ilk bakmamız gereken şey çocuğumuzun yaşına uygun mu bu oynadığı oyun ya da kullandığı uygulama.
Peki çocuklarımıza ne zaman ekranla e, baş başa bırakabiliriz, tanıştırabiliriz, tablet verebiliriz, telefon verebiliriz?
Çok güzel. Şimdi bunun e, cevabını ben vermiyorum.
Bunun cevabını işin uzmanı olan çocuk doktorları veriyor. Ve çocuk doktorları diyor ki e, çocuğunuzu iki yaşına kadar ekranla tanıştırmayın diyor. iki yaşına kadar.
Bazıları üç yaşına kadar diyor, bazıları iki yaşına kadar, bir buçuk yaşına kadar diyenler de var.
Evet.
Ebeveynler olarak bizim de kafamız karıştı bu durumda.
Şimdi o kısmı da söyleyeyim. iki yaşına kadar zaten kesinlikle yok. Ama iki ile üç yaş arasında e, şöyle söylüyor çocuk doktoru. Yani Pediatri Derneği bunu söylüyor. iki ile üç yaş arasında ebeveynin sadece uygun gördüğü içeriği çocuğa izletebilirsiniz diyor.
Hı hı.
Ama işte ebeveyn gösterecek, ebeveyn tutacak ya da ekrandaysa e, o açacak, gösterecek sadece.
Yanında olacak.
Ve bunun süresinin de günde yirmi dakikaya geçmemesi gerektiğini söylüyor.
Peki bir seferde kaç dakika olabilir?
Bu süreyi ne kadar bölerek kullanırsanız o kadar iyi. Yani örnek veriyorum, bir video açtınız, beş dakika sürdü. Sonra başka bir video daha açabilirsiniz ilerleyen günlerde ya da ilerleyen zamanlarda. Ee, okul öncesi ise günlük. Aslında bu işin kolay bir e, formülü de var, onu da vermek istiyorum.
Hı hı, tabii.
Çocuğun yaşı çarpı on dakika. Yani çocuğunuz altı yaşında diyelim, günlük altmış dakika maksimum ekran süresi var.
Hı. altmış dakika. Aa, çok çok güzel, pratik bir.
dokuz yaşında diyelim, doksan dakika, yani günde bir buçuk saat ekran süresi var. on iki yaşındaysa iki saat günde maksimum ekran süresi var.
Hı.
Ve bunun içerisinde her şey dahil. Yani telefon, tablet, bilgisayar, televizyon, bunların hepsi dahil.
Ders çalışma dahil.
Ancak buna ne dahil değil? Burası da çok önemli bence. Bunun içerisinde ders dahil değil.
Heh.
Evet, yani çünkü <laughs> hadi kalk artık ya.
<chuckles> Yoksa çocuk bitti zaten iki saat.
<laughs> Kaç saat oldu diyeyim.
<chuckles>
Olmaz. Ee, çocuğun tamamen eğlence için ekranın karşısına geçirdiği süreden bahsediyoruz. Yani keyfi amaçlı ekran süresi.
Hı hı.
Bunu da yine bölerek kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Bunun içerisinde bir de şu dahil değil. Ebeveynlerin sık yaptığı hatalardan bir tanesi bu. Mesela diyor ki işte bugün cuma akşamı diyor. Hadi beraber diyor film izleyelim diyor.
Evet.
Şimdi film kaç saat? iki saat. Çocuk diyor ki annemle babamla mı izleyeyim? Yoksa kendim başka bir yerlerde mi takılayım? Kendi ekran süremi kendim mi kullanayım?
Hımm.
Dolayısıyla bu ikileme çocuğu bırakmamak için e, onu ekran süresinden saymıyoruz. Aksi halde çocuğunuzla aranız açılır.
Bir de şey de var ebeveynlerde, dersini bitirirsen ekran senin ya da hafta sonunda ya da yaz tatillerinde biraz sınırı aşmış olabiliyorlar, değil mi?
Evet. Yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi e, işte ödevini yaparsan e, ekrana bakabilirsin. E, bu şey gibi <laughs> çikolata yersen yemek yiyebilirsin gibi bir şey olmuş oluyor.
Evet.
Halbuki alakası yok. Yani e, nasıl çikolata yersen yemek yiyebilirsin kafamızda böyle bir ters algı oluşturuyorsa e, dolayısıyla burada da yapmamalıyız bunu. Yani burada şunu yapmalıyız. Çocuğun tabii ki bir ekran süresi var. Ve çocuk bunu kullanmalı.
Hı hı.
Bu arada tamamen yasaklamak kesinlikle çok yanlış bir şey.
Evet.
E, ebeveynlere özellikle bunu da söylemek istiyorum burada.
E, çünkü sonuç itibariyle bir gün tanışacaklar.
Yasaklamak,
Evde yasak olan şey dışarıda serbest olduğunu görürse belki daha da çekici mi gelebilir?
aynen öyle. Ve bunu ceza olarak kullanan ebeveynler var. İşte ödevini yapmadın, sana ceza.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, Bu çok doğru bir şey değil, doğru bir yaklaşım değil. Çünkü yasak olan şey cezbedicidir.
Evet.
Çocuk daha fazla ister.
Hı hı.
Yasak olan şey istenen bir şeydir. Çünkü onu, onu istersiniz. Çünkü o yasaktır.
Hı hı.
Bir de az önce söylediğiniz gibi işte ödevini yaparsan tablete bakabilirsin cümlesi çocuğa şu algıyı verir. Bak ödev senin geçmen gereken bir engel, aşman gereken bir engel.
Hımm.
Engeli aş, sonra ödüle ulaş.
Ulaş.
Yani onu ödül olarak zaten veriyorsunuz siz.
Evet.
Halbuki şunu yapmak lazım. Yani evet ekrana da bakacaksın ama ödevin de var. Bu da bir senin sorumluluğun. Hangisini önce yapmak istiyorsun, hangisini sonra yapmak istiyorsun? Sana kalmış, sana bırakıyorum diye birlikte günlerini planlarlarsa çok daha doğru bir yaklaşım izlemiş olurlar.
Evet. Şimdi iki yaş dediniz ya, iki yaşta başlamak gerekiyor. Bazı ebeveynler başlayabilirler.
Gerekiyor değil. Yani başlayabilirler. Evet.
Bazı ebeveynler çocuklarına yemek yedirmekte çok problem yaşıyorlar ve yemek yedirmek için veya sakinleştirmek için dışarıda ellerine tablet, telefon verebiliyorlar. Yani bu durumda <chuckles>
Evet, ona ben dijital emzik diyorum. <laughs> Maalesef yani e, çocuğu böyle rahatlatmak için, çocuğu sakinleştirmek için maalesef çocukların eline tableti veriyorlar ya da e, yine dün mesela birisi paylaşmış Instagram'dan. Hocam diyor mama sandalyesi yapmışlar, önünde tablet koyucu var ya da telefon koyucu var.
Hımm. Hı hı.
Ya şimdi bunu yaptığın zaman diyorsun ki yani çocuk yemek yerken ekrana bakabilir ama ekrana bakan çocuk maalesef e, ne oluyor?
Obez mi?
E, ister istemez ekranla yemeği eşleştiriyor.
Hımm.
Eşleştirince de e, çocuk diyor ki ben o zaman yemek yemeliyim ekrana bakmak için. Yeme ihtiyacı olmamasına rağmen çocuk bu sefer e,
Kontrolsüz, bu da yeme bozukluğu oluyor.
bravo. E, yine diş doktorlarıyla konuştuk.
Hı hı.
Diş doktorlarıyla da konuştuğumuzda dediler ki ekrana bakarken yemek yiyen çocuk yemeği ağzında daha fazla tuttuğu için daha fazla diş bozukluklarına ve dişleri daha fazla çürüdüğüne dair de yine e, onlar da çok söylüyorlar.
Diş Hımm. Başka bir araştırma var. Hı hı.
E yine benzer şekilde çocuk sürekli eğer e, yemeği ekran karşısında yiyorsa e, ister istemez tabii ki e, buna bir alışkanlık haline getiriyor. Sonra hep ekran karşısında yemek yemek istiyor. E, bu sefer de bu, bunu hiç tavsiye ediyorum. Yani ekransız yemek diyoruz. Kesinlikle ekransız yemek.
Evet. İşte bazen ebeveynler gerçekten çok zorlanabiliyor bu konuda. O noktada nasıl tavsiyeler veriyorsunuz ebeveynlere? Ne yapabilirler?
E, hangi konuda?
Mesela, eee, yemek yemiyor, ekransız yemek yemiyor veya hiçbir şekilde yemiyor. Yemek yedirmek için bir uğraşıyorlar.
Evet.
Eee, ne yapabilirler? Hani, hani çoğu anne baba ne yapacağını bu konuda gerçekten bilmiyor.
Şimdi kesinlikle şu, öncelikle şunu tavsiye ediyorum. Ee, bir kere anne babalar çocuğuyla birlikte sohbet etmeliler yemek masasında. Şimdi mesela Ramazan ayındayız değil mi? Hep beraber örnek veriyorum akşam iftara oturacağız. Oturduğumuzda kesinlikle anne babanın da, bakın bu arada anne baba da buradaki en büyük sorunlardan bir tanesi aslında. Anne baba ekrana bakınca çocuk da diyor ki o zaman ben de bakacağım.
Çocuk da. Rol model. Hı hı.
diyor. E, bu arada televizyon açık durması, açık kalması da benzer şekilde ekranla yemek yediğiniz anlamına geliyor. İşte hocam biz işte şey izliyoruz, haberleri izliyoruz demeyin.
Hı hı.
Akşam sofraya oturduğunuzda en azından birlikte sohbet edin. Birbirinizin yüzüne bakın, gözlerine bakın ve birbirinizle muhabbet etmeye çalışın. Muhabbet çok önemli. Çocuklarla sohbet etmek çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ama çocuklarla sohbet ederken de tabii biz yanlış yapıyoruz. Şöyle <laughs> yani elimizde sanki bir kontrol listesi varmış gibi. İşte ne haber oğlum kızım? İyi. Okul nasıl? İyi.
İyi.
Dersler nasıl? İyi. E, sınav vardı nasıl geçti? İyi. Yani bir şeyi kontrol ediyormuşuz gibi sürekli e, çocuklarla konuşuyoruz.
Bu kadar. Gibi, evet.
Halbuki bunun dışında ne kadar konuştuğumuz çocuklarla çok önemli. Orada da rahmetli Doğan Hoca, Doğan Cüceloğlu Hoca der ki çocuklarınızla der en azından on beş dakika günde muhabbet edin der. on beş dakika.
Daha duygu ve düşüncelerine dair bir muhabbet mi olması gerekiyor?
Ortalamanız on beş. Evet, yani farklı konulardan konuşun. Mesela teknoloji çok güzel bir yöntem. Yani teknolojiyle ilgili konuşabilirler. Çünkü ebeveynler bilmiyorlar.
Hı hı, hı hı.
Bilmedikleri için de çocuklar ne yapıyorlar orada merak etmeleri, bununla ilgili sorular sormaları.
Sanki çocuk bilir kişi gibi.
Aynen öyle. Çünkü
Ebeveynler de böyle bir şey öğrenmek için merak ederek sorduklarında çocuklar da
çok seviyorlar konuşmayı Cevahir. Çok seviyorlar ve işte hangi oyunu oynuyordun, ne yapıyorsun şu anda, kaçıncı seviyedesin, nereye geldin, ee, neler var oyunun içerisinde bana biraz anlatır mısın demeye başladığınız zaman zaten çocuklar anlatmayı çok seviyorlar.
Hı hı. Evet.
Bırakın anlatsınlar. İşte eğer yaş büyükse sosyal medyada neler var bana anlatsana. Neler şu anda popüler, neler şu anda trend bana biraz anlatsana, ben öğrenmek istiyorum, bilmek istiyorum deyip çocukların ilgilerini öğrenmeye çalışabilirler. Bu da çok güzel bir nokta. Neler oluyor? Yani burada illa haberlerden konuşmak zorunda değiliz. Biraz daha onların ilgisini çekebilecek, onların hoşlandığı konuları da konuşabiliriz.
Hı hı. Bilgisayar oyunları çok hani popüler çocuklar arasında. Bunların peki olumlu etkileri de var mı çocuklarda?
Tabii ki eğer az önce söylediğim gibi yaşlarına uygun olan oyunları, kaliteli olan oyunları oynuyorlarsa çocuklar, bunların çocukların birçok becerisine katkı yaptığına dair araştırmalar da var.
Hı hı.
Mesela hangi beceriler bunlar? Strateji geliştirme, problem çözme, eleştirel düşünme, eldeki kaynakları en iyi şekilde kullanma, yaratıcılık.
Hımm.
Hatta oyun tasarlayan çocukların bizim yaptığımız araştırmada yaratıcılık seviyeleri bayağı yükseldi. Çünkü burada sadece oynamak da değil,
Hı hı.
oyunu tasarlamak da çok önemli. Yani ben diyorum ki yeter artık oynadığın, hadi biraz da kendi oyununu tasarla diyorum ki burada dijital oyun tasarlamak zorunda değil.
Evet, evet. Bir de
Fiziksel oyun tasarlayabilir ki çocuklar kendi oyunlarını kurmayı çok severler küçük yaştan itibaren. Kutu oyunu tasarlayabilirler ee, ya da hareket.
Kaç yaşında başlayabilirler peki oyun oyun oynamaya?
Zaten başlıyorlar. Onlar en, en güzel oyuncular onlar zaten. Küçük yaştan itibaren, yürümeye başladıkları andan itibaren oyun tasarlamaya başlıyorlar ve istiyorlar da oyunu.
Bilgisayarda peki ne zaman oyun oynamaya başlayabilirler?
Bilgisayarda ise işte dediğim gibi ekranla tanıştıkları zaman artık oyunlar mesela üç yaşından dört yaşından itibaren oynayabilecekleri oyunlar var.
Hı hı.
O oyunları oynayabilirler ama yaşa çok dikkat etmeliler ebeveynler.
Hı hı.
Burada da çok güzel oyunlar var.
Hı hı.
Oynayabilecekleri. Mesela e, küçük yaştan itibaren işte sürükle bırak tarzındaki oyunlar, boyama oyunları, ondan sonra yaş büyüdükçe biraz daha puzzle yani bulmaca oyunları var.
Hı hı.
E, bunun haricinde işte yarış oyunları var ya da e, araba yarışı gibi oyunlar ya da spor oyunları var. Onların çok sevdiği.
Siz de oyun tasarlıyorsunuz. Peki nelere, <chuckles> nelere dikkat ediyorsunuz oyun tasarlarken?
Evet, ben de oyun tasarlıyorum. Şimdi ben tabii şimdi çok büyük bir sektör oyun sektörü.
Evet.
Ee, ve oyun sektörünün gizil amacı da tabii ki şu. Yani ben ne yaparım da insanların beni daha fazla oynamasını sağlarım diye özellikle uğraşıyorlar. Arkada çok büyük bir psikoloji var yani.
Hı hı hı.
Dolayısıyla e, onlarla bizim yenişmemiz çok mümkün değil. Yani onlara yetişmemiz de çok mümkün değil. Ama benim tasarladığım oyunlar çünkü genelde eğitsel oyunlar. Hani olmayan.
Ticari kaygısı olmadan çocuklara bir hani bir şey vermek.
Aynen öyle. Yani o oynarken öğrenebilecekleri oyunlar. E, dolayısıyla o oyunları oynadıkları zaman örnek veriyorum çocuk toplamayı, çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi pratik yapmış oluyor.
Hı hı.
Renkleri öğreniyor, şekilleri öğreniyor gibi. İşte sürekli bıraktı, seçmeli oyunlar. Bunlara biz hyper casual oyunlar diyoruz. Yani çocukların böyle hemen başlayıp böyle üç dakika, beş dakikada oynayabileceği, sonra başka oyuna geçebileceği tarzda oyunlar.
Hı hı. Pratik yapıyorlar aslında.
Evet.
Hem e, ince motor becerileri de çalışmış oluyor. Çalışıyor mu?
Aslında ince motor ekranların üzerinde çok fazla çalışmıyor. Sadece o sürükle bırak, takip etme, hızlı düşünüp çabuk karar verme becerileri çocukların gelişiyor.
Hı hı. Bilişsel becerileri. Hı hı.
Ama ben her zaman şunu söylüyorum Cevahir Hanım, yani ben eğitim teknoloğuyum, e, teknolojiyle çok e, yakından çalışıyorum ama her zaman şunu söylüyorum, eğer bir işin fizikseli varsa her zaman daha iyidir dijitalinden.
Hı hı hı.
Yani o yüzden çocuklar ne kadar çok fiziksel oyuncaklarla oynarlarsa,
Hı. Peki fiziksel oyunlar da tasarlıyor musunuz yoksa sadece dijitalde mi?
tabii, tabii oyunlar, oyuncaklar da tasarlıyorum ben.
Ha.
Ama o her zaman küçük çocuklarda daha iyidir dijitale göre.
Hı hı.
Yani çocuklar ne kadar çok çamurla oynarsa, ne kadar çok topla, iple, taşla, bunlarla ne kadar çok oynarsa, oyun hamurlarıyla ya da puzzle parçalarıyla o çok daha iyidir dijital oyunlardan. Ama tabii ki dijital oyunların da iyi olduğu şeyler var.
Evet.
Mesela çok güzel geri bildirim verir.
Evet.
Aa doğru yaptın, harika yaptın ya da yanlış yaptın.
Ben bir örnek vermek istiyorum. Benim kızım iki yaşında, ben dijital oyunla tanıştırdım. Biraz erken olmuş oldu. Şimdi eve oyuncak alıyorum. Hani bildiğimiz geleneksel oyuncaklar, hani şekilleri öğre- öğretebileceğim.
Hı hı. Evet.
Orada ben o bildiğimiz oyuncakla öğretemedim. Dijital çocuğu mu diyorlar? Hani günümüz teknoloji çocukları mı diyorlar bu çocuklara bilmiyorum da.
Evet.
E, oyuncak şeyde telefonda gösterdim aplikasyondan. Anında öğrendi. Fakat oyuncakla o kadar çabuk öğrenmedi.
Evet.
Çocukların da çok ilgisini çekiyor.
Hem ilgisini çekiyor, çok renkli bir dünya. Hem de sürekli geri bildirim verdiği için size doğru yaptın, yanlış yaptın, sürekli orada bir pekiştireç oluyor tabii ki onlar için.
Bir Hı hı.
Ve Doğru yaptığını hisseden çocuk daha fazla onu yapmak istiyor tabii ki ister istemez.
Hımm, ondan dolayı mı?
Evet.
Sonra hani şey, e, tabii bir sürü onun yaşına uygun oyunlar vardı.
Var.
Hani devam ettirmek istemiyorum öte yandan ama öte yandan da bakıyorsun nasıl hani aa öğrendi şekilleri, renkleri de öğrendi falan. Hani bir ebeveyn olarak acaba doğru bir şey mi yapıyorum, yanlış bir şey mi yapıyorum? O konuda biraz kendimi sorguluyorum açıkçası.
Ben sizi şöyle rahatlatayım. Kaliteli içerik her zaman en iyisidir. Yani eğer kaliteli içerikse, eğer başıboş bırakmıyorsanız, eğer belli bir süreye takip ediyorsanız ki söylemiştim yirmi dakika, yirmi dakika sizin için çok ideal, uygun bir süre ve kaliteli oyunlar, kaliteli içerikler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Beraber oynuyorum, o yüzden sorun değil.
Beraber oynuyorsanız en güzeli zaten o.
<chuckles> Ona böyle şey de yapıyorum, yönlendiriyorum.
<laughs> En güzeli zaten o.
Tamam. Şimdi vurdulu kırdılı oyunlara geçelim.
Evet.
Şimdi çocuklar vurdulu kırdılı oyun oldu mu daha çok seviyorlar.
Evet, ister istemez. Çünkü e, bir kere o oyunların zaten yaşı dokuzdan itibaren başlıyor.
Hı hı.
dokuzdan önce o tarz oyunları bulmamız çok zor. E, sonra on iki on üç yaştan itibaren oluyor ve en artık şiddetli olan, en gerçekçi olan oyunlar da on altı ve on sekiz yaştan itibaren oluyor.
Hı hı.
Şimdi tabii ki lise çağındaki gençler bu tarz oyunları oynamayı seviyorlar. Ve bunlar çünkü çok gerçekçi, çok hareketli ve çok hızlı düşünüp çabuk karar vermeniz gereken, hızlı aksiyon almanız gereken oyunlar. Dünyada da en üst sıralarda bu tarz oyunlar en çok oynanan oyunlar arasında ve insanlar da daha fazla bu tarz oyunları nasıl yaparız da insanların daha fazla oynamasını sağlarız diye özellikle tabii ki uğraşıyorlar.
Bu adrenalin mi? E, adrenalin olduğu için mi çocuklar bu oyunlara daha çok yönelmek istiyorlar?
Yani şöyle düşünebilirsiniz. Aslında ben biraz bunu şeye benzetiyorum. Yakalambaç oyununa benzetiyorum.
Hı hı.
Normalde mesela ne yapıyorsunuz? Koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, koşuyorsunuz ve birine dokunmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Ya da yakar top oyununu düşündüğünüz zaman elinizde bir top var ve o topu koşan birine atıp ona denk getirmeye çalışıyorsunuz. Aslında o oyunlarda yapılan şey de buna çok benziyor. Yani hedefteki bir kişiyi vurmak ama maalesef bu vurdulu kırdılı oyunlarda dediğiniz o kişiyi öldürmek ister istemez beyinde şunu yaratıyor.
Hı hı.
Yani demek ki ben bunu yapabilirim mi yaratıyor. Yani aslında beyin pratik yapmış oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada ebeveynin kendisine sorması gereken soru şu oluyor. Benim çocuğum oynadığı oyunla neyin pratiğini yapıyor?
Bir örnek vermek istiyorum. Çok ilginç bir örnek. Benim kuzenim e, çocukken böyle yani ismini bile söylemek istemiyorum, silahlı oyunları oynuyordu. Ve bütün hepsinin modelini yapıyordu, çiziyordu. üç D şeklinde çiziyordu. Çok ilginç gelmişti bana. yedi sekiz yaşındaki bir çocuk bütün modelleri biliyor.
Yani bu biraz ilgi meselesi.
Evet, yani bu çok hani bence kötü bir durum gibi.
Ee, bazı çocuklar yani e, kötü diye düşünmemek lazım. Bazı çocuklar da bir sürü karakterler çiziyorlar şu anda. Farklı karakterler çizen çocuklar da var. E, bunun yanında işte e, oyuncak çizen de çocuk var, doğa resmi çizen de çocuk var. O kadar çok farklı çeşitli çocuğa sahibiz ki. Şimdi bunu düş- gören anne baba tedirgin oluyor tabii ki. Ya benim çocuk niye silah çiziyor falan diye.
Evet, evet.
E, şimdi ilgi alanı bu olabilir çocuğun. Bunu keşfetmek çok önemli. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Keşfetmeliyiz ve onun üzerine aslında biz daha farklı neler yapabiliriz, çocuğu daha fazla farklı nasıl yönlendirebiliriz diye düşünmeliyiz. Çünkü
Belki çok iyi bir endüstri mühendisi olacak ya da bir tasarım.
yani ben size şöyle söyleyeyim, ben oyunla ilgili çok fazla çalışıyorum. Çok da farklı şirketleri de ziyaret ediyorum. Almanya'da bir gün bir şirketi ziyaret ettim. Ve o şirkette sadece silah çizen kişiyle karşılaştım. Yani örnek de tam üzerine denk geldi. Benim işim sadece karakterlerin silahını çizmek dedi. Yani şu kadarcık küçücük karakterlerin zaten küçücük olan silahlarını çiziyor karakter.
Ha.
Ve dedi ki eğer dedi silah bu şekilde çizersem bunu işte bin kişi oynuyor ama şu şekilde çizersem bu, bu oyunu yüz bin kişi daha fazla oynuyor.
Hmm.
Yani aslında silah tercihleri bile oyunların içerisindeki o estetis, estetiksel baktığınız zaman yani o silahın tercihi bile oyuncuların oyun oynamasını etkileyebiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla biz burada aslında şunu düşünmeliyiz. Yani ben nasıl daha fazla bu çocuğa katkı sağlayabilirim? Ama silah çizmesi konusunda değil. Yani kendini geliştirmesi konusunda tabii ki.
Evet. Evet.
O yüzden e, çocukların ilgi alanlarını keşfetmek çok değerli. Eğer bu bir çizimse kesinlikle onu yönlendirmemiz gerekiyor.
Onu olumlu bir şekilde yönlendirmek gerekiyor.
Evet, yani
Hani bize böyle kötü bir izlenim veren bir ilgi alanını keşfediyoruz ama hemen korkmamak gerekiyor bir ebeveyn olarak.
aynen öyle.
Onun olumlu yönüne bakıp çocuğu olumlu bir şekilde yönlendirmek gerekiyor.
Kesinlikle. Şimdi baktığınız zaman top on yani e, en önemli becerilerin arasında, yani gelecekte en çok iş bulma ihtimali olan becerilerin arasında evet çizim becerileri var. Yani çizen, iyi çizen, iyi grafik tasarlayan e, çocuklarımız, gençlerimiz ileride çok güzel işlerde çalışacaklar.
Evet.
Çünkü dünya oraya doğru gidiyor zaten.
Evet, burada o zaman önemli olan çizim yapması.
Aynen öyle.
İlgi alanına, ilgi alanına giren bir şeyi çok güzel bir şekilde çizmesi. Bunu görüp buradan yola çıkmamız gerekiyor.
Evet, yani bugün evet.
Hemen yasaklamamak gerekiyor.
Bugün silah tasarlar, yarın başka bir şey tasarlar, ondan sonraki gün başka bir tasarlar.
Evet.
Yani çocuğun ilgisi de süreçte değiştiği için sizin sadece onu yönlendirmeniz, desteklemeniz çok önemli. Ya sen silah çiziyorsun ya, ne kadar kötü bir şey, artık çizme demek çok mantıklı değil.
Hı hı hı. Evet, Yavuz Hocam, çok güzel bilgiler veriyorsunuz. Ben sizinle tekrardan irtibata geçeceğim. Çünkü benim de çektiğim içerikler var sosyal medya çocuklar için. Az önce de çok güzel öneriler vermiştiniz. Mutlaka birlikte de çalışmak isterim.
Seve seve.
Çalışmalarınızı da çok beğeniyorum.
Seve seve.
Çok teşekkür ediyorum bu kıymetli bilgiler için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için.
Ee, tekrardan sizi ağırlamak isteriz programımıza.
Olur. Çok güzel olur. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de teşekkür ediyorum.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
<laughs> Sağ olun. Size de kolay gelsin. İyi çekimler, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.